Ready for orders.
Burada istediğim türden askerleri yetiştiremedim maalesef. Burası düşman eline geçince.
Ready for orders.
How can I be of assistance? As you command. I seek. My skills are yours. I serve only Rome. At your service. Moving unseen. How may I serve you? Treading softly.
Sen burada da ne arıyorsun ya?
Commander. To your duties, men. At your command. Ready for battle. Let them cower before Rome!
Bu yerleri alayım da benim müttefiğimi almadan önce. Buralar bana kalsın.
What do you wish of me?
Ready for battle. At your command. I'm afraid we cannot. Fleet rip.
Salve! How can I help?
Senden bir kurtulayım artık.
At the door.
Neredesin?
How can I serve Rome?
Gerçekten mi? Burada mı kaldın?
Rome loves a warrior for battle.
We hunger!
We cannot follow this order.
Ready for
Battle. You there! Get to work! Ready for orders.
Antakya'ya geri alayım ben.
Let them cower before Rome! None will escape!
My wits and words are yours. Their men will doubt their authority. I swear I will not fail again.
How can I be of assistance?
We hunger for battle. Ready for orders.
Çok iyi, artık asker yetiştiremiyorum. Antakya'da kaldığı için. Sen ne yapıyorsun burada?
Commander. At your command. At once. Ready for further orders. We hunger for battle. I don't care how tired you are.
Bak yine kurcalıyor şuraları ya. Bir öl artık ya. Birimimi dağıttı. Bunu yapacağını biliyordum.
Fall back! Journey completed.
Yani geri çekilsen iyi olur. Asım ziyafeti katılalım. Araştırma tamamlandı. Bütünleşik feodal hayatı. Askeri aksatma. Can istilası Kore'de. Bakalım hangi birimde, birimini dağıtmış.
Victory for Rome!
Lejyon birimini dağıtmış özellikle. En iyi birimler. Mesela şu Antakya'yı bir hakimiyetim altına alayım. Öyle bir sorun kalmayacak. Araştırmaya da nereden devam edelim? Şuradan devam edelim. Yabancı taktikler, oksile birimler için muharebe saldırısı ve savunması yeteneğini yüzde on iki artırıyormuş. Barbarların vahşetlerini savaşta göstermek için birçok yolu vardı. Bunlardan bir tanesi Baritus'tu. Savaş başlamadan hemen önce Cermen orduları tarafından gönderilen dehşet verici savaş çığlığı. Ben şurayı yapmayacaktım ya. Unutmuşum. Ha, burayı da kaybettik zaten.
That is beyond even my considerable talents. Swift and silent, a shadow of
At your command.
Ben şurayı bir talan edeyim ya.
We hunger for battle. None will escape! Ready for battle. Commander, call this a garrison.
Ready for battle. Ready for orders. Ready for battle.
I am Rome's champion.
To victory!
I will do anything for Rome. I will see it done by any means.
Bundan kurtul artık. Güzel, yaralandı.
Success!
O da bir şey.
Commander, we hunger for battle. Victory for Rome! At your command.
Commander. Şu orduyu da yardıma göndereceğim.
We hunger for battle. Ready for orders.
Sen de burada savunma yap.
This a garrison? We hunger for battle.
Commander?
How can I serve Rome? I will show them a better way.
Güzel.
All for the glory of Rome!
En azından bir tane birimi gitti.
Attack! For Rome!
Ha, o benim casusum değil mi? Benimki nerede? Ha, şuradaymış.
How can I be? I cannot and will not. At your service, on the road again.
Ama yakınlarda bir ordu yok gibi. Buraya kuşatmaya devam edebilirim.
To victory! We hunger for battle! Besieging settlement!
We hunger for battle. At your command.
Bundan kurtul.
Victory for Rome!
Tamam neyse, sınır ihlali yapmaya gerek yok.
I want hourly patrols.
How may I serve you? How can I be of assistance? As you command. I seek.
How can I be of assistance?
Ready for battle.
Kaledonlar. Bayağı hızlı gel adamlar ya. Bak Galya Roma sürekli benim sınırlarımı tacizde bulundu. Şuraya kadar geldi hatta. Benimle uğraşmaktansa Kaledonlarla savaşsaydı bu topraklarını kaybetmeyecekti. Ama benim için daha iyi. Galya Roma'nın lejyoner birlikleriyle savaşmaktansa Keltlerin askerleriyle savaşmak daha kolay. Peki, ordulara bakayım. Yani çok yüksek birimler değil. Sadece şurada büyük bir ordu var.
Burada general var. Bir dakika, bunu fark etmedim ben. Oo, sen nasıl geldin buraya kadar ya?
It is an honor to serve Rome. Docking! Your orders?
Şu orduyu tekrar yerine çekeyim.
Commander? Get to it, men!
Aileye bakayım. Sadakati çok düşük olan var mı? Yok. Tamam. Bir seviye mi atladı?
Ever in service to Rome.
The storm has raged long enough, and now, at your agreement, the softer rains of peace could be yours.
Barış anlaşması yapmak isterdim ama şu iki toprağı almadan yapmam. Şu kısmı almam lazım. Gerisi şimdilik sizin olsun, bana ne. Benim şu Antakya'yı ve Tiros almam lazım. Ondan sonra barış yapabiliriz. Bak yine kurcalayacak oraları ya. Rahat duramıyor bunlar ya. Onunla gönderiyor. Sen istirasçı ne yapacaksın? Kedileri kullanacağım her zamanki gibi. Afrika'daki vergileri çalmışlar. Benden para niye eksilerde?
Ready for orders.
I am Rome's
Champion, I will... Well, that worked out all right.
Nasıl öldüremezsin? sekizinci seviye adamsın ya.
Salve! How can I help? Attack! For Rome! Laying siege to the settlement! Ready for battle! Ready for orders. Soldiering! It's a good life!
What do you wish of me?
My wits and word, obediendo mea lacerta dominis. Weak men are so easily corrupted. What do you... Ready, will...
How can I be of assistance?
Alev Roma ne oldu? Yıkıldı mı? Ha, yıkıldı sonra tekrar kuruldu herhalde.
You are welcome.
Hmm.
Well met, friend. Sit and let your words move me to anger or agreement, as you wish of them.
Ha, gel ticaret anlaşması yapalım. O iyi para veriyorsun. Vermiyormuşsun.
You have the heart of a merchant, my friend. A mer...
Al.
I accept the name of our...
Zengin oldum bak. Aksum.
I greet you as befits your reputation.
Seni göremiyorum dostum. Ha, şurası.
Now,
Baktria.
The gods bless us with your presence today. I will doubtless find... Speak your terms.
Greetings to you.
I will be a patient audience for you.
We will gladly listen to your offer.
Yapmayacağım tabii. Sadece denemek için baktım.
Greetings, friend.
Adam buraya gelmiş ya. Hayret bir şey.
I am sure you have many...
Tamam, yapılacak bir şey yok oradan. Risk yüzde sıfır, tamam. Bir tane aristokrat yetiştireceğim burada. Vergi çalması için.
My wits. I should have worn different sandals.
Başka da bir şey yetiştiremiyorum zaten oradan.
My skills are yours.
Tamam, sen de geri çekil. Yapılacak bir şey yok orada şimdilik.
On the road again. My work is done. For now. What do you wish of me? How can I be of assistance? At your
I live. What do you? My wits and I live to serve Rome.
Ready for orders.
Hı, sen buraya mı kaçtın?
For honor and glory! Yes. Your orders?
Adamların görme şansın var mı? Şöyle biraz daha yaklaşsam.
Hard on the oars, you men!
Oo, bunlar bitmiş.
Ready for orders.
Açık denizde ölmüş adamlar.
We hunger for battle.
Yani sevkiyat gemileriyle zaten yolculuk yapamazsın. Zor. Ve müttefiğin Mısır yıkıldı mı? Evet, yıkılmış.
At your command.
At your command. We hunger for battle. Commander! Raiders of Rome! Look to the defense!
We hunger for battle. Ready for battle. We hunger for Commander. At your command. Commander. At your command. Ready for battle. Call this a garrison.
Victory for Rome! Let them cower before Rome!
Tamam, bir tur daha kuşatayım orayı.
My skills are yours.
Ready for orders.
Commander!
Bak yine getiriyor birilerini ya. Zerdüşt abi, senin başka işin gücün yok mu ya? Git başkasını üfle, ne üflüyorsan. Adam okuyup üflüyor, bir şeyler yapıyor orada. Adamlarım da oluyor. Bak bunlar da karıştırıyor, bir şeyler yapıyor. Bak yine getirdi yani. Şu Roxolanlarla var ya, oyunun seferin en başından beri savaşıyoruz ya.
All men fall before me.
Victory for Rome!
Atlı birimi de atmış herhalde.
I will do anything for Rome.
Şu adam öldür artık.
Knife in the ribs, perhaps.
Been worse.
Ah.
We hunger for battle.
I will.
How can I serve Rome? Ready for orders. To victory!
It is an honor to battle!
Otomatik yap geç.
The sea beckons. Yes. Ships to port.
Paralı askere dağıtayım.
Row! Row! Row!
Ready? Willing? All roads lead to Rome.
Hmm, buraya da mı gelmedi?
Ever in service to... A little gold buys many friends.
Commander. Ready for battle.
Bu casustan kurtul. Bizi izliyor.
Knife in the rib. The gods favor their son.
Hepiniz beceriksizsiniz abi. Kaçıncı seviye adamsın? Utanmıyor mu ya?
I will do anything for Rome.
Sivil değil de pazar yerleşim yapayım buraya.
Ready for battle.
Şuraya alalım artık ya.
Ready for order. Ready for further orders. To battle! Laying siege to the settlement! We hung march. Let them cower before Rome!
Bir dakika.
At your command.
Müttefikler niye yardıma gelemiyor?
Commander. For death and honor! Ready for orders. To battle! We take this settlement for Rome! Victory for Rome! Commander, at your command.
Muhtemelen şeyden dolayı. Casus e, burada bir eylem yapıyor ya işte. Erzakları falan sabote ediyor. Sabotaj yapıyor. Ondan dolayı e, bu birime yardımcı birlikler gidemiyor.
Let them cower before Rome!
Yani tam zaman kaybı.
Ah, set up the watch. Wah! Ah! Yeah! I want hourly patrol.
My skills are yours.
Tamam, elimizden geldiğince Anadolu'yu savunmaya çalıştık. Libya'da hala savunma içerisindeyim. Galya'dan da birkaç tane toprak aldım sayılır. Burada bitireyim ben videoyu. Bundan sonraki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yok soranlar burada yağma yapıyor. Onlarla ilgileneceğim. Öyleyse ben burada kapatayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.